Evet arkadaşlar, gittim, gezdim, geldim. Tayvan'ın başkenti Taipei'de. Taipei'liler kendisini, daha doğrusu Tayvanlılar kendisini gerçek Çinli olarak adlandırıyorlar. Çin Halk Cumhuriyeti'nin üzerinde hak iddia ediyorlar. Zamanında Han Krallığı'ndan gelen Çinliler Tayvan'ı kurmuşlar ve Çin üzerinde hak iddia ediyor arkadaşlar. Oldukça kalabalık bir ülke. Tabii Çin söz konusu olunca dünya nüfusundaki ağırlığını biliyorsunuz zaten. Çin'in Uzak Doğu'da bağlantılı olduğu, hem etnik olarak hem siyasi olarak bağlantılı olduğu birçok devlet var. Hong Kong gibi, Tayvan gibi. Bu ülkelerle de hep siyasi ihtilafı var. Bunlara hep değiniyorum, değinmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gidip gezdiğim yerlerde özellikle demografik yapıyı, siyasi, kültürel ortamı aktarmaya çalışıyorum. Tayvan'da şu an Temmuz ayının ortalarındayız. Hava sıcak olmasına rağmen basık, nemli bir havası var. Yer yer sağanak yağış gösteriyor. Türk lirası burada görece daha değerli olduğu için özellikle mal ve hizmet aldığınızda daha karlısınız. İnsanlar genellikle motosiklet kullanıyorlar. Asya ülkelerinde bisiklet ve motosiklet çok yaygın. Teknolojisi gelişmiş Çin Halk Cumhuriyeti'ne göre gelir seviyesi yüksek bir devlet Tayvan. Dünyadaki önemli ihracat devlerinden birisi. Dünyanın en yüksek kulelerinden birisi Taipei yüz on da yine burada yer alıyor arkadaşlar. Evet, Tayvan'ın başkenti Taipei'de mağazadayız arkadaşlar. Burada görece Türk lirası daha değerli. O yüzden New Balance mağazasına geldim. Özellikle bunların fiyatlarını karşılaştırmak için. Mesela altı yüz elli. Hemen bakalım fiyatına. beş bin iki yüz seksen Hong Kong doları. Yaklaşık bire iki gibi düşünürsek Türkiye'deki fiyatının neredeyse üçte biri fiyatına bu güzel ayakkabıya burada sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Cabası pasaportunuzla alışveriş yaptığınız zaman tax free indiriminden de yararlanıyorsunuz. Sağlam, güzel, hem sporda hem gündelikte giyebileceğiniz ayakkabılar. Evet, Taipei'de fiyatları kontrol ediyoruz. Bir A V M'ye girdim arkadaşlar. Burada değişik tropikal Asya meyvelerini gördüm. Ee, çok değişik meyveler var. Burada gördüğünüz gibi avuç içi büyüklüğünde karpuzlar var, kavunlar var. Değişik, e, yerel meyveler var arkadaşlar. Mesela şeftaliyi tek tek satıyorlar böyle. Tanesi yaklaşık altmış yetmiş liraya geliyor. Burada minik muzlar var. Parmak büyüklüğünde resmen. Çok değişik ama en çok dikkatimi çeken detay Türkiye ve Türk bayrağı oldu. Muhtemelen burada Türk günü veya Türk haftası. İndirim saatleri de yazıyor burada.
Uzak Doğu'ya gittiğimde hem Kore'de hem Japonya'da hem Bangkok'ta hem Hong Kong'da ambalajlı deniz ürünlerine çok rastlıyorum arkadaşlar. Türkiye'den daha fazla çeşit var. Ada ülkesi, okyanus ülkesi olduğu için insanlar burada bol bol bu tarz ürünleri tüketiyorlar. Hem sağlıklı, hem kalorisi düşük, hem diyet dostu. Özellikle yeşillikler, sebzeler hepsi ambalaj içerisinde, soğutucularda yemeğe hazır. Evet, benim gibi doksan nesli, doksan doğumlular, doksanlı yıllarda doğanlar bu markaları çok iyi bilirler arkadaşlar. Tayvan markası Sega, yıllarca kasetli oyunlarını oynadık. Nintendo, şu an onun menbaındayız, merkezindeyiz. Burada envai çeşitli eski tip oyun konsolları, hala ayakta olan kasetler, C D'ler, Legolar ve çeşitli oyuncaklar var. Kendimi tekrardan doksanlara dönmüş hissettim. Taipei seyahatimizin sonuna geldik. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar görüşene dek sevgiyle kalın.